Evet canlar. Dediğine göre işsizlik oranı sıfır nokta bir oranında azalarak sekiz nokta altı seviyesine düşmüş. Şimdi peki bu işsizlik oranı neye göre belli ediliyor, neye göre tespit ediliyor? Ahan da size söyleyeyim. İşkur'daki kayıtlı olan, iş müracaatında bulunan ve aktif olan, aktiften kastet ne? En geç altı ayda bir gidecek, ben iş arıyorum diye müracaat edecek. Yani altı ayda bir ben hayattayım diye beyanatta bulunacak. Bu durumdaki kayıtlı kimselerin oranına göre. Şimdi bu oran nasıl düşer? İki türlü düşer. Birincisi, İşkur sıfır nokta bir oranında iş sağlar, o zaman düşer. İkincisi de bu İşkur'da aktif kayıtlı olanların oranı sıfır bir oranında düşer. O zaman işsizlik oranı düştü dersiniz. İş sağlarsanız da yüz sıfır nokta bir oranında düşerse eyvallah. Lakin aktif iş arayan pozisyonundan düşerse burada işsiz oranının, işsizlik oranının düştüğünden bahsedilemez. Yani burada da bir aldatmacanın içindesiniz. Şuradan televizyona bakan biri nedir? Ahan dalandır, işler açılmış. E millet iş bulmaya başlamış. Daha doğrusu İşkur insanlara iş sağlamış, işsizlik oranı düşmüştür. İyi de yavrum, Türkiye'de kaç milyon işsiz var? Bu kaç milyon işsizden aktif veya pasif İşkur'da kayıtlı olan kaç kişi? İşkur'da kaydı olup da aktif olan kaç kişi? Pasife düşen kaç kişi? Yani hadi İşkur'dan konuşak. Şimdi iş, İşkur, iş yerleri İşkur'a müracaat eder. Benim der filanca şartlarda şu kadar, şu kategoride elemana ihtiyacım var diye yazı gönderir. İşkur'da bu verilere göre elindeki aktif potansiyel neyse, tabii gidip ara sıra kontrol etmek lazım. Yani iki günde bir, haftada bir, üç, ayda bir, üç ayda bir gidip kontrol etmek lazım. Bana göre iş var mı? Tabii sizin orada kaydınız var ya. Ha, oradaki kayda göre bakıyor senin temsilcin. Ha diyor filanca yerde filanca iş var, filanca yerde filanca iş var. Lakin sizin kapasiteniz, C V'niz o iş yerlerinin kriterlerine uyuyor mu, uymuyor mu? Bir de İşkur'a bildirilen kriterler var, İşkur'a bildirilmeyen kriterler var. İşkur'a bildirilen kriterlere göre senin kriterlerin, daha doğrusu C V'in tutuyorsa senin eline irsaliyeyi veriyor, gönderiyor. Oraya varıyorsun, <clears throat> diyorsun ki beni şu bilgi, bildirgenize göre İşkur gönderdi. Tabii bu da kesin değil. İşkur gönderdi değil. Hemen almak, almak zorunda değil. Önce bir daha yoklayacak. Şimdi İşkur'a gönderdiği bildirgenin içindeki şartlar o kişide varsa ikinci bir elemeye geçiyor. Yani yazılı imtihanı geçiyorum, bir de mülakata giriyor. Yani burada bir ustalık belgen olacak, tecrüben olacak.
Yaş tutacak, cinsiyet tutacak, milliyet tutacak, ırk tutacak. Artı işverenin özel şartlarına da uyacak. Yani işverenin beş tane ipi varsa beş ipinin de sağlam olması lazım ki seni güzelce oynatabilsin. Bu iplerden bir tanesi eksik olur da uymayacak olursan mülakatta o İşkur'a gönderdiği bildirgenin içindeki kriterlerin dışında özel hallerde bir tanesi eksik olursa yine işe alınmıyor. <coughs> Erkekler için bir, yaş otuz, otuz beşten yukarı olmayacak. Yaş kırkı, kırkı bulursa torpilin olacak. Sağlam olacağım. Engelli raporun olsa da işverenin seni sağlam adam gibi her tarafa koşturmasına razı olacağım. Hiçbir şeye demeyeceğim, o şartlarda işe alınıyor. Yoksa hadi arkadaş diyor, Nizamiye o tarafta. Kadınlara gelelim. Kadınların işi biraz daha kolay. Vasıflı veya vasıfsız. Eğer elin ayağın tutuyorsa yüzde doksan işe alındın demektir. Ha bu arada da kadınlarda da yaş kırk beşi geçmeyecek. Niye? Çoğu iş yerlerinde bayan eleman aranırken on altı ila yirmi beş yaş arası aranıyor. Aynı Kayseri Düven önünde iş eleman arayan birine dediğim gibi. Bunu erkekler yapamaz mı? Yapar. Peki niye özellikle bayan istiyorum? Viki'nin lambası gibi şılınk. Etinden, sütünden, yününden faydalanacak. Yani hani kadını sömürmüyordunuz? Her halükarda sömürmek için özellikle bayan eleman arıyorsunuz. Yani bu video yetişmedi. Vakit yetişmedi. Yani diyeceğim o ki işsizlik oranının düştüğü külliyen yalan.
Yani daha sonraki videolarda devam edeceğim. Hadi eyvallah. Sizi gidi yalancılar sizi. Kandırmayın memleket insanını.